Yo, I just gotta hit it one time.
Yat aşağıya.
Let's go.
Gel kanka, sıra sende. O kadar da değil canım. Delirirsin ya. Beni istiyorum, seni almam mı? Seni bir yavaş. Kanka bir sakin ol. Bir sakin ol bebeğim sen ya. Bizim çocuğa ne vurdular? Oh. Yat aşağıya. Yat aşağıya. Yat aşağıya oğlum. Yat aşağıya. Ama ben ne yapıyorum? Gidiyorum böyle yürüyorum mesela adamların üzerine üzerine. Gel kankacığım sen bir. Yat aşağıya. Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Eğlenip beğendiyseniz çok büyük destek vermiş olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay. Selam millet. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mid'de Sylas oynuyoruz. Arkadaşlar abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ve şöyle bir şey yaşandı az önce. 3 kişi hatta 4 kişi karşı tarafta bize baskına geldiler. Ama ne yazık ki dediğim gibi videoyu başlatamadım ve 3'te 3 yaptık gençler. Böyle bir başlangıç herhalde daha önce olmamıştır diye tahmin ediyorum. Yani illaki olmuştur da bu gerçekten bir tık fazla oldu ya. Hani birini sıçra ataraktan aldım. İlk baktım adamlar geldi, ben fark etmedim hatta. Video kayıt için OBS'e bakıyordum şurada sağ tarafta ekrandan. Dur oğlum bir dakika ya. Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Öyle olduğu için ne yazık ki tam anlamıyla bir şey yapamadık. Giriş falan yapamadık. Evet. Evet, Amprikukalar. Hoş geldiniz beyler bayanlar. <clears throat> Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Biliyorum ilk söylediğimde ikinci söylediğim şey aynı şey. Gel bir tane ısırayım ben senin kafanı ya. Şu an aynı güçteyiz. Ama benim cebimde 1300 gold var kanka, haberin olsun. Sakin ol. Sakin ol genç. Gel kafama zıplayacaksan zıpla bakayım, senin tutuşturun varmış. Yani zıplamasan daha iyiymiş. Öldüm bu arada. Bir tık kötü oynadım. Buraya geldi.
Engelleyen orospu çocuğu.
Bizimki. Atlamadı. Bunları bir yesen. Bunları bir ye. Benim W'm olmadan sana girmem bir tık hataydı. LB aslında bir tık Sylas'ı counterlayan bir şampiyon. Ne yazık ki. İyi başlamamız o yüzden bir tık daha iyi oldu yani. Q'sunu attı.
Ya dediğim gibi işte ne yazık ki arkadaş bizi bu şekilde counterlıyor. Biri geliyor büyük ihtimalle diyecektim. Gözüken yok ama. LB seni bir yakalarsam öpeceğim oğlum. Sen bana skill shot at, ben sana W atayım gel. Ama düz vuruş atma daha fazla artık. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Abone olmayan izleyicilerin sayısı oldukça fazla. Oğlum sen var ya bak kaşınıyorsun ha. Sen harbi kaşınıyorsun bak.
Açık havayı nasıl da özlemişim.
Yani tekrar gelebilir buraya ve benim canım bir tık az. YW, YW. Aldın onu.
Ver şunu bana.
Gideceğim ona. Dur, aldım onu. Sakin. Ya oğlum.
Şerefsiz adi.
Warwick.
Ya Resulallah, sen bu ibnelerin hepsinin götünü boz.
Ben orada adamın hatasını yakalamışım bebeğim. Neden bana bunu yapıyorsun? Olabildiğince hızlı itmem lazım burayı. LB eğer oraya aldıysa. Devam ediyorlar. Biri daha ölebilir orada. Evet, tam tahmin ettiğim gibi oldu. Hemen serisinden benim burada bir barikat almam lazım. Hatta minyonları da şöyle hafiften ittirirsen. W fullüyoruz. Dediğim gibi devam. Onu da aldım. Onu da alayım. Şunu da alayım.
Harf alayım.
Bir tane daha barikat alayım. Tamam, çok güzel. Ya Zyra'yı kesmeselerdi. Şurada Udyr var. Dikkat gençler ona. Udyr'ın da ulti. Ay ne biçim attın lan ultini öyle. <clears throat> Gromp'unu kesecek o büyük ihtimalle ya. Kanka seni istiyorum ben. Beni istiyorum. Seni almam lazım. Şöyle bir yavaş. M geliyor. Delirirsin ya. Tamam, öldürebilirsiniz beni artık gönül rahatlığıyla. 11'e 7, 4, 2, 1 oynuyoruz. Oyun başında aldığımız o 3 kill dışında 1 kill 1 asistimiz var. Oğlum sen ne ara gittin lan oraya? Aa. Varus'un ultisi işime yarayabilir. Onun dışında Zyra'nın ultisi çok işime yarar. Ama öyle de bir ahım şahım bir Malphite ultisi gibi bir ultimiz yok ne yazık ki. LB ver bakayım ultini oğlum.
Yat aşağıya. Yat aşağıya güzel çocuğum benim. Gidip de sakın LB'yi ölme lütfen. Öldün değil mi o adama?
Hiçbir zindan beni tutamaz.
Gel kanka, sıra sende. O kadar da değil canım. O kadar da değil. O kadar da değil. Orada bu arada içimden düşündüm ha. Sesli düşünmeyi de unuttum ya. Burada video çekiyorum, sesli düşünmeyi unutturdunuz bana ya. Sıçrama atmaya da bilirdim bu arada. Hiç gerek de yoktu aslında. Ama dediğim gibi olabildiğince garanti oynamak istedim orayı. Buraya kim geliyor? Trundle geliyor. Kanka bir sakin ol. Kanka bir sakin ol.
Sinirlerine hakim ol.
Bir sakin ol bebeğim sen ya. Bir sakin ol. Bunu yapacağını biliyordum da öyle üzerime koşarsan. Hani tamam güçlüsün, Trundle'sın. Biliyorum. Senin de videonu çekeceğim. Ama öyle yani patara patara gireyim ben bunun içinden geçerim yok ya. Birincisi kule altına giriyorsun. İkincisi ben Sylas'ım. Kitle kontrolüm var. Artı canımı azaldıktan sonra benim o W'yi atmam demek. Allah seni kahretmesin Kled. Güzel düşündün de yemez kanka o be. Oy ne vurdular bizim çocuğa. Bizim çocuğa ne vurdular. Oh. Fena vurdum ha. Sadece attım o adama. Sen şu ultini ver bakayım. Adam ol. Adam ol. İçinden geçerim. Orada anca base atarsın. Onu tuttursaydım var ya net girerdim ha bu arada. Vurma kule bir daha. Kule neden bir daha vurdun ki? Yat aşağıya. Yat aşağıya. Benim o full kombomu yiyip sen ayakta duracaksın öyle mi? Yok öyle bir dünya.
Yoksulluk bitsin. Yıkılsın hapishaneler.
Gördüm onu. Mide gidiyor o arkadaş. Ama nereden gidiyor onu çözemedim.
Dur kardeşim geçme.
Yat aşağıya. Oraya doğru. Zyra ultini ver bakayım bir. Tamam.
Yat aşağıya oğlum. Beni bir kitleyemesen de ben sana bir tek atayım mı? Yat aşağıya. W'm geliyor. E 1 2 3. Ah. Onun düz vuruşu benim W'mden önce geldi var ya. Arabayı aldık mı aldık. Kanon önemli biliyorsunuz. Mesela şu an benim burada midden ilerlemem sadece botta 2 kişi gözüküyorken bir tık saçma. Ama bu kadar kasmışken işte ne yazık ki onu düşünemiyoruz pek. Mesela arkadaş gidip orada 3 kişi öldü. Ben az önce mesela orada 4 kişi olduğunu bilmiyordum. O yüzden haritada kimse gözükmezken benim bu şekilde girmem oldukça saçma. Mesela şu an büyük ihtimal bu tarafa doğru geliyorlar. Ama ben ne yapıyorum? Gidiyorum böyle yürüyorum mesela adamların üzerine üzerine. Burada sıçramı vermek zorunda. Lebe şeyini ver bakayım ya. Ay senin Q'un mu vardı burada? Ulan yer mi dedim de yemedi arkadaş.
Büyücüler
Bir yere de ışından atmak istiyorum da nereye atsam ki?
Ölüm bile beni zincirleyemez.
Buraya salladım. Gel kankacığım sen bir. Yat aşağıya. Senin ultini alabilirdim aslında Zyra ya. Biliyor musun?
Tahakküm kurmak isteyen
O benim base'ten gelip hareket hızıyla geleceğimi bir tık tahmin edemedi. O yüzden bir tık daha saçma oynadı diyebiliriz orada Zyra için. Ama dediğim gibi benim full kombomdan yırtabilecek bir şampiyon şu an pek yok ya. Buraya pusabiliriz.
Çocuğu mahkum ettiler.
Buradan birisi gelmek isterse. Diyeceğim de pek zannetmiyorum. Direkt kuleyi savunmaya geleceklerdir. DB de oraya gitmiş. Anla ki ya burası biraz. Skill shot'larınız yokken kesinlikle girmiyorsunuz bu arada. Girerseniz ölmeme gibi bir şansınız yok.
Nanay.
Bana LB ultisi, Zyra ultisi ya da bir Varus ultisi var ya, çok güzel işime yarayabilir ya. Ulan tutmadı var ya. Yok. Zyra ultini versene kanka, bir şey yapacağım. Çok leş oynadım. Burayı kesin sil kanka. İhsan burayı net sil kanka. Aşırı leş oynadım. Tur verdiler. Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Eğlenip beğendiyseniz çok büyük destek vermiş olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.